Soner'im.
Bakalım. Tatile gidiyor muyum dostlar? Bir ay zeytin ekmek mi onu görüyoruz. Hadi bakalım.
Soner yeteri kadar şey var ama bus yine senden alalım. Soner'den alalım mı busları? Yoksa kendi busumuzu mu kullanalım?
Bende buz var mı? Var var.
Var.
Boş ver, boş ver. Soner git kanka, başka zaman dur. Bana patlamayalım işin sonunda.
<laughs>
Boş ver kanka.
Doğru diyorsun. İşin sonu sende kalabilir Soner.
Abi elimde okunmuş iki tane bus var. Gelsene ya.
Artı dört oldu usta.
Beşte bıraksak mı ya?
beşte, beşte bıraksak mı hocam?
Ben beş kullanırım bu arada.
<laughs>
<laughs>
Neyse dur, focus.
Ah, evet, artı altı kürümüz nedir abi bizim? Aleykümselam Bicardan dostum, hoş geldin. Evet, artı altı kürümüz nedir abi?
Sende dostum hepsi.
Oraya mı?
Bu şekilde kür.
İki tur abi, iki tur.
Ter durdu. Dedi ki dur yolcu.
Olacağı varmış. Hadi abi.
Olacağı varmış, evet. Abi Amerika İran bombası ya. Yani bilmiyorum ya. Evet Merdom, ne diyorsun bu durum hakkında?
Dostum bizim kullandığımız var ya, pirev pirev sonra bir anda,
Öyle mi diyorsun?
ben öyle diyorum ama sen bilirsin. Oh.
<laughs>
Devam. Devam dayı. Devam hadi.
Hadi abi fokus.
Yakmalık yakmalık.
Fokus al. Fokus al. Evet dostlar, tamamdır. Şimdi izleyin. Merdom bir ton bir C V. Evet abi, müziği biraz fazla vereceğim. Tamamen fokus chat. Merdom sen de tamamen fokus dostum.
Sendeyim ben.
Can dostum, Nova'nı at can dostum.
Geldi dayı gel.
Dostum bu bizim kür ya. Aynen, inşallah öyle olmaz kanka. Ölüyü çok yıkarsan mevzusu olmaz. Merdo geç yerine Merdom. Evet hazır dostlar. Evet hazır.
Tozum dönsün bekle, tozum dönsün.
Evet hazır geliyor. Tamam mı, devam mı? Evet geldi, infoları geliyor evet. yedi geçti oradan P K Karacım.
Ben hazırım.
Eyvallah ya hak demiş. Evet abi. Son previmiz. Evet müziğe fokus dostlar. Yırtıl diyen var. Evet.
Evet abi. üç previni yapıyorsun. Cancel'ını yapıyorsun. Cancel'ını yaptın. Müziğin bitimine koydun. Yapma be, ananı götünden sikeyim ya. Ulan versen ölür müsün be orospu çocuğu? Versen ölür müsün be?
Lan geçmiş ya. Lan geldi lan.
Versen ölür müsün? <laughs>
Gel, gel. Buraya gel.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Lan geçmiş ya. Ve
Yandım ay aman.
kardeşim şimdi hemen pay ettik D K S'yi ben.
Koy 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 koy.
Merdo gö. Sen de mi Merdo?
Ben de ben de can dostum.
<laughs>
Can dostuma opsiyonlanmıştır. <laughs> Hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Yeminle korkum götüme kaçtı diye ama. Ya sen hayırdır Reko ya. <laughs> Ölenler dirildi diyen var. yedi D K S gördüm geldim. <laughs> Eyvallah eyvallah dostlar. Teşekkür ederiz. D K S sekiz bu arada. D K S sekiz olur mu dostum?
Olmaz abi olmaz. Görüşürüz eyvallah.
Bitti, satıldı. Benden gitti. Dayı oğlu bitti.
<laughs> Aynen, Merdane sevinci her şeye değer bu arada, doğrudur. Geçmiş ya diyor amına koyayım.
Oğlum bir de bu her zaman geçince bir sövüyor ya yanınca. Dedim ki yandı amına koyayım.
<laughs>
Alt malt da kapalı. Ekran mekran her şey yok. Bir baktım geçmiş. Amına koyayım.
Adam da yedi adamant bastı. Helal lan dayı sana. Evet dostlar. Abi yayın başlığını şöyle atın YouTube'da lütfen. otuz G B nasıl katlanır? otuz G B nasıl yüz elli G B olur falan yazın kanka. Kalp dayanmaz sakın olsun.